Ya çok güzel top oynuyorum. Hep şşt. Eyvah, camı kırdım galiba. Abi çok kötü şey oldu. Allah'ım yarabbim, yine ne yaptın lan Gundi? Annemin en sevdiği masayı kırdı. Ona hiçbir şey söylemeyelim, tamam mı? Yanlış yok. Sen dayak yiyeceksin. Ya abi ya ben dayak yemezsem sana 200 dolar vereyim. Çok mantıklısın, tamam. Sana vereyim. Buyur. Abi top al, babam yaptı diyeceksin, tamam mı? Öf, tamam abim ya. Tamam, al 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 al. Al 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 al. Aldım. Hanginiz kırmış? Abim yapmış baba. Demek televizyonu sen kırdın ha? Televizyon mu? Televizyon mu? Baba yemin ederim televizyonun kardeşi var. Ço! Aklının başına gelir sesleri. O kadar yaşta utanmıyor mu lan televizyonu kırmak? Ne? Camiden para dilen. Televizyonu kırmış. He.